Türkiye bize hep sahip çıktı, sıra bizde dedi, evinde pişirdiklerini karantinada olan ailelere dağıttı. Erzincan'da yaşayan Afganistanlı sığınmacılar hazırladıkları yöresel yemekleri Vefa Sosyal Destek Grubu ekipleri aracılığıyla yeni tip koronavirüs nedeniyle evlerinde karantinada olan ailelere ulaştırdı.
Bunlara çıkmak istemiyorum.
Vefa ekipleri Afganistanlı sığınmacı ailelerin hazırladığı yöresel pilav, mantı ve aşureyi kentte Covid-19 nedeniyle evlerinde karantinada olan 15 aileye ulaştırdı.
Afgan yemekleri yaptık. Kendi yöresel yemeklerimizi. Afgan pilavı, mantısı, bir de aşuramız Afganistan'a ait. Onları pişirdik. Şimdi inşallah ihtiyacı olan ailelere dağıtacağız bu pandemi dolayı için. Biz Afganistan ve Türkiye kardeşliğimizi belirtmek için her zaman Türkiye bizim yanımızda oldu.
Erzincan Göç İdaresi Müdürü Kaan Özlok yapılan çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu.
Göçmenlerimizin yöresel yemeklerini karantinada bulunan vatandaşlarımıza getirdik ve kapılarına bıraktık. Afgan mantısı, Afgan pilavı ve aşure var. Muharrem ayı içerisindeyiz, aşure ayı içerisindeyiz. Aşure birliktelik ve dayanışmayı ifade ediyor. Aşure yapılırken içine birçok farklı madde konuluyor ve hepsinin tadı farklı ama aynı kazanda kaynadıklarında bambaşka ve çok güzel bir tat meydana geliyor. İşte bizi de anlamlı kılan aslında bu birliktelikten, bu dayanışmadan doğan güzellik.